Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel maceralara katılıyoruz. Minecraft'ın birinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Biraz da Minecraft öbür bölümde zaten söz vermiştim size Minecraft'ı çekeceğiz diye. Bugünkü şeyimiz ne olsun? Bugün bir ağaçtan başlayalım. Bugün bir yer bulup ev yapmaya çalışacağız. Şöyle öncelikle bir ağacımızı toplayalım. İnşallah video sıkıcı olmaz. Biz başlayalım şöyle. Kendimize bir yer bulacağız. Topla topla topla. Böyle az toplayalım. İnşallah sizin için video çok güzel geçer. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Ben şöyle kendimize bir tane şey yapalım. Şu neymiş? Pardon, şundan kendimize yapıyoruz. Şöyle 4. Şunu yaptık. Kendimize bir de şundan bir tane yapalım. Şöyle şunu alalım. Şunu şuraya koyalım. Şöyle. Kendimize bir tane şundan yapabilir miyiz? Evet. Bundan 4 tane. Kendimize bir de şey bulmamız lazım da. Onu yapmak için bize ne lazım? Balta, kılıç, kılıç, kılıç. Şunu alalım. Şunlar kalsın yanımızda. Envanterimizde kalabilir aslında. Şunları alalım. Şöyle yapalım. Hatta şurada kalsın da kendimize bir şey yapalım. Balta yapmak için ne istiyor bizden? 3 tane daha ondan istiyor. Onlar dedi, biz onu nereye koymuştuk? Burada. Şundan biraz alalım. Yine kırarız ağaçtan. Şöyle gelelim. Şöyle balta kısımlarına. Burada gözükmüyor. Şöyle. Kendimize bir tane şundan yapalım. Tamam arkadaşlar. Şunu şuraya bırakmayalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle kıralım şunu. Şöyle al şunu. Akşam olmadan bu arada da kendimize bir ev yapmaya çalışacağız. Hatta bir arazi bulmamız lazım. Yoksa ölürüz. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Böyle. Domuz haram, onu öldürmeyelim. Böyle gidelim. Arkadaşlar bu arada hile falan yok. Bildiğinizde. Aha vallahi orada. Dur şu önce şu tavuğu alalım. Akşam yeriz. Şunu alalım. Şurada bir yerde koyun da var. Aha yatak şeyimiz de çıktı. Şunları al. Bu koyun nerede? Nereye gittin lan? Aç şurayı, aç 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 aç. Arkadaşlar oyun biraz donabilir, kusuruma bakmayın. O da bilmiyorum, bu aralar galiba sorun mu var, bir şey mi var? Bakın arkadaşlar çok dondu. Oyunda sorun yani, bizde sorun değil. Şöyle. Bunu da alalım. Son yemeğiydi koçum. Şöyle. Hatta kendimize önceden bir yatak yapalım biz.
Şöyle bir yatak yapalım ki. Şunu koy şuraya. Şunu alacağız da. Bir saniye. Nerede yatak, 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 yatak. Önemli olan bize yatak şu an. Gece şeyler gelip bizi öldürmesinler. Yatak neredeydi ya? Şurada yatak. Şöyle kendimize bir tane alalım. Şöyle. Tamam. Odun da alalım şöyle. Sopa da alalım. Şunu da kır şuradan. İlk birinci bölümde amacım şey bulmak. Bir güzel bir arazi bulup oraya ev yapmak istiyorum. Şunları da alalım. İyi güzel. İlk Minecraft'ın birinci bölümünde güzel şeyler çıktı. Bu da sizin için alıyorum. Kurt var da bize bulaşmasın şimdi, bizi öldürür. Kendimize bir arazi bulalım. İnşallah sesim fazla gelmiyor. Çünkü yine ben oyunu kısarım. Bunları da alalım. Şuradan biraz da ağaç toplayalım ki gece bize lazım olacak. Ben hatta oyunun sesini az da olsa kısayım. Şöyle kısalım. İnşallah çok gelmiyordur. Şöyle alalım. Gel şöyle kes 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 çık çık. Ben hızlı davranıyorum ki şeyler, zombiler falan akşam gelip bizi öldürmesinler. Zaten geldikleri de buradan belli. Oyunun kasmasından belli. Böyle bu aralar böyle olmuş. Şunu da alalım. Bir bug oldu galiba. O koyun muydu? Şey kuzu mu? Zaman onda koyun kuzu da aynı ikisi de. Yok, koyun ayrı, kuzu ayrı. Kuzu herhalde onun küçüğüne denen bir şeydi. Şöyle çıkalım. Orada görmüştüm de. Nereye gittin acaba? Nereye gittin? Nereye gittin? Neyse, orada bir şey var. Elma var. Elmayı da alalım. Şunları da al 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 al. Video hızlandırılmış değil arkadaşlar. Şey yapmayın. Şunu da. Şöyle kendimize bir düz arazi bulup ev yapabilseydik çok güzel olacaktı da. Böyle deniz kıyısında, kenarında falan. Aman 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 aman. Zombilerin olduğu yere girmeyelim. Gece olursa var ya. Ezan okunuyor, özür dilerim. Şöyle geçelim. Devam.
Arkadaşlar bu arada da YouTube'da da galiba ihlal mi yemişim? Beğenilerim şey olmuyor. Beğenilerim yani beğeni attığınız zaman beğenilerim kabul olmuyor mu? Öyle bir şey oluyor. Siz de bana destekçi olursanız biraz 5-10 tane beğeni atarsanız bu ihlal kalkar gibime geliyor. Size zahmet ama elleriniz dert görmesin, bir beğeni atarsanız. Şuraya güzel bir ev yapalım ilk bölümden. Şuraları düzeltelim. İlk bölüm olarak şu deniz kıyısı şöyle. Olta da yaparız kendimize. Öncelikle biz burayı bir temizleyelim. Şuraya bir alalım. Hatta şuradan yapmayalım. Şuradan yaparsak creeper gelir mi acaba? Denizin içinden çıkar gelir mi acaba? Al şuraları. Şöyle. İlk bölüm ev yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İkinci bölümde kendimize mağara gibi bir şey yaparız da şimdi akşam oluyor. Şöyle kendimize ufaktan bir küçük ev de yapsak güzel olur da. Şöyle. İnek var orada. Ben şu ineği alayım geleyim. Bize çok lazım olacak. Gel buraya. Şunları alalım. Almadım itemleri. Almadı. Eti de almamış. Da kurt var da kurta bulaşmak istemiyorum. Arkadaşlar aslında bizim burayı kazmamızın bir anlamı yok. Biz boşuna kazıyoruz burayı. Biz şurayı düzeltelim. Şuraya bir tane ev yapalım bence. Bence de öyle bir şey yapalım. Şimdi şu odunları şuraya koyalım. Şunu da alalım, şuraya koyalım. Kendimize şunu alalım. Bura dolu zaten, inek dolu burası. Ben şimdiden şöyle bir küçük bir ev yapayım. Geceyi burada geçirelim. Şöyle saçmadan bir ev yapsak da iyi olur. Önemli olan yatmamız. Şöyle saçmadan bir ev. Şöyle. Girmez mi ya? Uf. Çok çok çok. Yatakla şeyi kırıyorum ya. Şöyle yapalım. Bizi görmesinler. Anan kim senin ben orospu creeper. Uf! Geldiler. Geldiler. Hem de iki tane, bir tane değil ki alayım onu ya. Keşke yatağı alıp başka bir yere götürsem daha mı iyi olur gibime geliyor. Şu yatağı al hızlıca. Canım yok, canım yok. Canım yok, canım yok. Yatağı da aldım, ben kaçıyorum.
Şöyle kaç kaç kaç. Bırak şimdi onu bırak. Örümcek de orada. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Abra yatağa koy, yat. Bir şey yapmazlar bize. Biz bence bir yatalım. Sabaha kadar onlar gider. De. Yanıyorlar şu an. Benim canım yok şu an, onlara bulaşamıyorum. Ben yatağı da oraya bıraktım. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Arazi kötü ya. Şimdi bu bölüm arazi kötü de patladılar mı? Tamam, kurtulduk onlardan. Şunu alalım. Bu arada biz bence sabah burada geçirmemiz daha iyi oldu. Çünkü şu araziye bir ev de yapmış oluruz. Şunu bir fullleyelim. Şöyle. Şu tavuğu da dur, şu çürük eti aslında alıp köpeğe mi versek yaramaz. Şunu al. Şunu al. Tavuk şuradan. O yukarıda ne vardı? O yukarıda da bir tavuk var. Şöyle geç. Şuraya küçük bir ev yapsak daha iyi olur. Mimarlığımızı tasarlayalım. Hatta bizim bence bu tarafa yapmamız daha iyi olur. Öbür bölüm buraları düzeltiriz zaten. Geri geldim arkadaşlar. Özür dilerim. Kapı çaldı. Hemen gitmek zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? Devam edelim. Bence bir kütükleri şuradan bir kaldıralım. Kendimize daha güzel bir kütüklerden ev yapmayalım. Neden yapacağız ki peki? Küçük de böyle güzel bir nadir bir ev de olsa yine yeterlidir. Bu bölüm zaten ev yapmakla uğraşacağız. Eğer sevilirse ikinci bölümde gelebilir. Aslında şurada taşlar var da bizim kazmamızı güçlendirmemiz lazım. Şunları şuradan bir toplayalım. Hemen şu karşı adada bir... Ay konuşamadım. Engelliyim. Şurada şeyler var. Şuraya. Şunları toplayın. Bu nedir? Kum deme bana. Kummuş ya. Bunlar kummuş. Boşuna topluyoruz. İşte biz de odadan, ay oda diyorum. Odundan toplayalım. Bari odundan yapalım. Kurtlar da var. Kurtlar da bulaşmıyor da. Mecbur arkadaşlar odundan güzel bir bungalov ve ev yapmaya çalışacağım. Şöyle güzel bir ev yapalım.
Şöyle. Şöyle. Şöyle güzel bir ev düşünüyorum ama nasıl bir ev yapacağım diye düşünüyorum. Ağaçtan da bal şeyimiz de kalmamış. Abi geri adamıza gidelim. Adayı kaybetmeyek de. Hazır yolumuzun üstünde abu varken bunu da alsak daha iyi olur. Şundan. Şurada bizim yer. Arkadaşlar ben buraya küçük bir güzel bir ev yapıyorum. Hatta aslında şöyle yerden mi bir ev yapsam diye düşünüyorum. Bence de arkadaşlar şuraya şöyle güzel bir ev mi yapsam? Bence ilk buranın bir temelini kapatalım arkadaşlar topraktan. Sonra biz buraya bir güzel bir ev yaparız. Şunları bırakalım. Boş eşyaları bırakalım. Şunları da koyalım. Şunları. Bence ilk öncelikle bir toprak alalım. Şeyimiz nerede bizim? Çalışma masamızı alalım. Çalışma masamız şimdilik şurada kalsın. Bizim şimdilik şey yapmamız lazım. Neydi onun ismi? Unuttum. Heyecandan unuttum ya. Bizim bir tane şundan yapalım. Aslında yetecek mi diye düşünüyorum da. Yetmez. Bize balta da lazım. Yetmez yetmez. Domuzcuk git işine. Bunlar kürekle kazanıyordu doğru ya. Şu ineği alalım şuradan. İnek neredesin? İnek, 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 inek. İnek neredesin lan? Şunu al şöyle. Lan kaçma lan. İyi, iyi, iyi. Ölmeyen inek yapmış. Kaçma. Kahpenin. Şey de yaparız kendimize de. O şimdi değil. Şu kırar mı? Daha mı hızlı kırar? Şu kırılana kadar bir şundan kıralım. Kendimize şey yapana kadar. Sinek sen de geldin. Başıma mı bela oldun? Video tam çekeceğim sen geldin. Bence yeterli diye düşünüyorum birkaç tane. Bir çık şuradan. Çık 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 çık. Şu bize önce bir şey lazım. Onu bir alalım ki. Neydi onun ismi? Kürek yetiyor. Küreğimizi alalım. Şimdi küreğimizi alalım. Evi yıkıyorlar arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim. Bundan daha hızlı kırılır diye düşünüyorum. Alalım. Orayı kapatmam lazım. Aslında arkadaşlar öbür bölümde daha güzel evler yaparım eğer fikriniz ya da bir şeyiniz varsa. Çünkü öbür bölümde şeye çıkacağız. Maden aramaya çıkacağız. Bu bölümde fazla sıkıcı gitmesini de istemiyorum.
Kendimize böyle güzel bir ilk başlayan arkadaşlar, benim gibi başlayan arkadaşlar nasıl ev falan yapmak istiyorsa benim yaptığım tarzda yapabilir. O da topraktan ev yapmak istiyorlarsa yapabilirler. Ya da tahtadan. Hemen şöyle şunları alalım. Şöyle topla topla topla. Bunlar nereye gidiyor? Şunlar şu topraklar. Şunların yer değiş. Şuradan görebileyim onu. Zaten buralar yeşeriyor. Al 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 al. Evimizi tam oraya kapatacağız arkadaşlar. Çünkü Creeper'ın bu bölgesinde çok var. Ağacın oradan ne kadar olması daha iyi olur. Toprakla şurayı da kazan. Zaten bunlar yeşerecekler. Şöyle kapatmamız lazım şurayı. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım oyunun azizliği. Benim yaptığım topraktan olsun. Tüccar da gelmiş de hızlı yapayım da. Akşam olmadan. Akşam olacak. Sonra kalacağız burada. Yemin ederim var ya, içimizden geçerler creeper'lar. Suya düşme, suya düşme. Neyse biz yatağa şuraya koyup yatalım hemen. Hemen yat şöyle. Koy şuraya. Yat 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 yat. Hemen yatalım ki creeper falan gelmesin. Tamam, şunu al. Al şurayı. Topraklar yeşermiş mi? Yok. Şimdi şurayı. Arkadaşlar ben videoyu kısa tutmak için böyle temelini topraktan yapmak istiyorum. Eğer bu Minecraft videosu beğenilirse bunun tabii ki de bir partları gelecek, gelmeyecek diye bir şey yok. Ama o da işte benim video bug'ım olduğu için arkadaşlar beğeninin gelmesi lazım. Beğeni gelmezse o bug kapanmıyor. Bu söylediğim şey de yalan değil, dolan da değil arkadaşlar. Bunun hepsi şey yüzünden olmuş. Ne diyorsun? Bizim attığımız Roblox yüzünden olmuş. Zaten Granny'nin videosuna da gelmiyordu. Onların yüzünden gelmiyor. Aslında arkadaşlar şundan bir toplasak, şundan temel atıp da şey mi yapsak gibi. Bence öyle yapalım. Bence de. Şimdi bizim bunu yapmak için ne lazımdı bize? Şöyle gel şuraya duvar. Tamam, 92 tane yetiyor bize zaten. Al şunu, al, al, al. Tamam, kapımıza da yetiyor. Kapı da yapabiliriz. Al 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 al.
Dur tamam, bunu toplarız. Ondan yana sorunumuz yok. Daha bize yani yapma 64 tane vermiş. O da burada. Arkadaşlar öncelikle şuraya bir şey yapalım. Şöyle şu tarafa mı yapsak acaba? Şöyle 1, 2, 3, 4 yapalım. Küçük bir ev yapalım da 5, 5'e 5 olsun arkadaşlar. Ya 6 mı oldu ya? 6'ya 6 mı yapsak acaba? Arkadaşlar yapacaksanız 6'ya 6 yapın. Hemen sayalım. 1, şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Ya şimdi git oğlum, o yana git. O yana git. O yana git. Kış kış kış. 6. Şu an arkadaşlar bu evin temeli. Sadece temel atıyorum. Zaten bir iki tarafını kıracağım ki odun koyabileyim diye. Onu da hemen size göstereceğim zaten nasıl yapıldığını. 3, 4, 5, 6. Şunu da şuradan tutalım. Şöyle yap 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 yap. İnşallah yetecek. Yeter ya. Şöyle. Şöyle. Şimdi biz hemen bir odun bulalım. Elimizdeki boş malzemelerini atalım. Şunu al şuraya, şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu koy şuraya, şunu da koy şuraya. Zaten elimizde var. Bunu al şuraya, şunu da şuraya. Şu da şuraya. Yatağımıza koyalım. Bu bize lazım olacak. Hemen gidelim kendimize bir kaç tane odun toplayalım. Şunlardan. Şununla mı kırıyorduk? Yok. Bunlarla kırılır mı ya? Elimizden daha hızlı kırarız. Kendi tüccara geldim, tüccara söyle. Dur bakalım tüccar ne satıyor? Tüccar bize vurma. Tüccar ne satıyorsun? Elmasım yok ki sana elmas vereyim. Şunu versem. Yok. Şu çiçeğe şunu ne dersin? Tüccar ne istiyorsun ki? Elmam var, vereyim mi? Bir şeyim yok, git. Hiçbir şeyim yok lan, siktir git lan. Hani bir laman da kopmuş burada. Bir insanlık yapıp versen öleceğim mi ya? Şunu çabuk kır, çabuk kır, çabuk kır. Benim şey yapmam lazım. Evet. Şöyle. Şuna gel. Evet.
Kapı falan da yapacağız da. Al bundan yap bir tane. Yok şunu da yanlış anlama. Bir tane. Şimdi daha hızlı kırabiliriz. Şöyle. Çabuk hızlı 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 hızlı. Öbür bölüm arkadaşlar bunun demirini de yapabiliriz. Bunları alalım ki. Her bir tarafa üçer üçer koyacağım. Fazla ne yüksek ne kısa olsun. Ne kısa istiyorum ne fazla istiyorum. Hemen kır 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk, ne oluyor? Cihazımız bir saniye arkadaşlar. Kaldığımız yerden beraberiz arkadaşlar. Bir sorun yaşadık Minecraft'tan alakalı. Ama düzelttim. Ondan yana sorunumuz yok. Mecbur arkadaşlar telefondan videoyu çektiğim için zorlanıyorum. Ama pes etmeyeceğim. Sonuna kadar devam edeceğim. Kim ne derse desin. Bir küfür vardı arkadaşlar ama ben küfür etmeyeceğim. Ama ilerleyen günlerde küfür gelebilir çünkü çok istiyorsunuz. İstek üzerine mi küfür geliyor diyeceksin ama diyeceksiniz ama istek üzerine de gelebiliyor. İşte değişen yani değişiyor. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Şunları bir meşe kütüğünden başlayalım şöyle. Şöyle bir şöyle zıplaya. Şöyle üçer üçer koyacağım arkadaşlar. Çünkü evin şeyini yapacağım. Tavanını yapacağım. Olmazsa yine büyütürüz. Ondan yana sorunumuz yok. 2. Da çıkmama şöyle gerek yok. 2 3. Değil mi? Aynen. Tahta kazmamız var. Kazmayla 2 dakika kazalım şöyle. Şöyle. De koy. Ya oraya koyma koyma. Kusura bakmayın, elimdeki şeyle kırıyorum. Çünkü daha hızlı kırıyor. Neyse biz şöyle hızlı hızlı yapalım ki creeper'lar gelmeye başladı. Blomlar mıydı neydi bunların adı? Suyun içinde olanların adı. Tamam zaten arkadaşlar tam ayarladık. Üçer üçer kaldı. Bir tane daha koy şöyle. Tamam. Şunun içini düzeltelim. Şöyle. Şöyle. Evin girişini de yapmamız lazım. Biz fazla da bunu harcamayalım ki bize yetsin bu. Şöyle. Şöyle yapalım.
Hı. Bizim bu yanları da kapatmamız lazım. Doğru ya. Onu nasıl kapatacağız? Hatta bunun üstünde kapatacağız. Bunun üstünde falan var. Biz önce bunlara bir kapı yapalım. Boşuna gitmesin eşyalarımız. Aha eğer şu salak almadan şunları alalım. Bunlar bana lazım. Salak ayarını düşün. Şöyle. Şuna bir tane. Hayır, fazla oldu. Tamam, 3 tane alalım şöyle. Şöyle tavanını da şununla mı kapatsak acaba? Bence de şundan da bir 3-4 tane de şöyle alalım. Tamam, 36 tane yeterli. 2 tane de şundan. Tamam, 4 tane de şundan. Tamam. Şöyle daha güzel olur. Bu benim fikrim arkadaşlar. Herkesin fikri ayrı bir şey de. Ben ilk bölüm olduğu için küçük ve kısa bir video çekmek istedim. Evimi de böyle yapmaya çalıştım. Ben böyle yapmak istedim de böyle oldu. Şöyle şuraya bir kapının girişini şuradan mı versek acaba, şuradan mı? Bence şuraya şunu koyalım. Kapının girişi şurada olsun. Şöyle girelim. Hatta şöyle kapımızı da koyabiliriz şimdi de. Hadi bismillah diyelim, kapımızı koyalım. Evet, kapımızı koyduk. Şurayı da kapat. Bunun üstünde kapatacağız zaten. Hemen hızlı hızlı yapalım ki şeyler gelmedi. Altında arkadaşlar neyle dolduracağım bilmiyorum ama altını neyle doldursam ki acaba? Buradan geçebiliyoruz mu? Evet. Orayı da kapattık. Şunun üstüne çıkalım. Şöyle nasıl çıkacağız ki oraya ya? O üstteki kapı açık kaldı da onu nasıl kapatacağım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir şey olmaz. Biz ilk bölüm olarak şey yapalım. Bunların altında şunlarla kapatalım. Şunlar yün nerede değil mi? Şunlar yün. Pembe yün. Şu 3 tane bize ne yapacağız? Bunlar lazım değil. Ne yapacaktık? Toprak da değil. Bizde ne var? 15 tane bundan var. Bundan alalım. Hızlıca şunu koyalım şöyle. Yeter inşallah. Aslında ben niye böyle bir şey yaptım ki? Bundan fazla alabiliriz aslında. Da. Aklıma bir plan geldi ama. Yok, bence arkadaşlar biz burayı toprakla kapatsak daha iyi olur bizim için.
Şunu nasıl kıracağız? 2 saatte bununla uğraşacağız kırmak için. 2 saatte uğraşalım kırmak için. Ben bunları kırıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bir neden dolayısıyla öbür ilk yaptığımız ev patladı arkadaşlar. Patladı derken ben patladım. Beni öldürdüler. Ben de yani hile kullanmadım. Ciddi söylüyorum size, hile kullanmadım. Burada bir sürü ağaçlar falan vardı arkadaşlar. Onları diktim. Yani diktim derken şey yaptım. İsterseniz evin içini göstereyim size. Hile yaptıysam sandıklarımdan da belli zaten. Şu kapıyı kapatalım, creeper falan gelmesin. Şu barutla şeyde az önce bir tane iskelet öldürdüm. Buyurun arkadaşlar, görebilirsiniz. Sandığımda olan eşyalar. Hile kullanmıyorum. Asla ve asla hile kullanmam. Evimiz böyle küçük bir dar alan oldu arkadaşlar. Ben buraya bir tane delik açtım. Affedersiniz. Şey için, ışık içeri girsin diye. Evimizin son hali bu arkadaşlar. Şu orospu çocuğundan kaçalım. Bizi öldürmesin. Az önce yaşandıklarımızın az önce hepsini gördük zaten. Patladı o da. Çürük eti alırız, köpeğe veririz. Şurayı da arkadaşlar, şunları da sizin için dikiyorum. Güzel takipçilerim için. Şöyle. Hatta şurada şöyle bir tane dikelim. İlk bölümden rağmen evimiz güzel oldu arkadaşlar. İkinci bölümlerde daha güzel olacak. Ama o da size kalmış eğer beğenirseniz falan. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi elimizden gelen buydu. Yani like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi izlemeler diye.